Nay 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 nay. Nay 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 nay. Allah!
Ah! Koş, Buse Duygu'ya araba çarptı.
Koş koş koş.
Ah, neden videom az izlenmiş anlamadım ya. Çok az izlenmiş videom. Başkalarının videoları neden bu kadar çok izleniyor anlamıyorum. Acaba izlenme mi satın alıyorlar? Ben de mi satın alsam acaba? Ama ben böyle bir şey yapmam. Sonuçta benim gerçek takipçilerim olmalı. Bu konuda bana Böcük abi yardım edebilir. Ona danışsam iyi olacak. Hadi bakalım Böcük abiye gidelim. Böcük abi. Böcük abi.
Efendim Maviş.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim. Böcük abi, senden bir konuda yardım istemeye geldim. Fikrine ihtiyacım var.
Hayırdır söyle.
Sence benim videolarım neden izlenmiyor?
Hmm, biraz düşünelim. Bu işler zor işler. Büyük bir YouTuber olmadığın için çok zor. Çok sabır ister. O yüzden çok sabırlı olman gerekiyor Maviş. Ama yine de bir tanıdık YouTuber olsa biraz daha iyi olurdu bence.
Ya bana bu konuda kim yardım edebilir ki?
Ya ben YouTuber'ların takıldığı bir yer biliyorum ama
Nerede takılıyorlar acaba?
bildiğim bir kafe var. Oraya gidip oturursak illa birisi gelir, konuşuruz, bilmem. Yani o öyle bir şey olabilir bence.
Demek öyle bir kafe var. Beni o kafeye götürebilir misin?
Tabii ki götürürüm, ne demek?
Belki bir YouTuber bize yardım eder de biz de ünlü oluruz. Bizim de videolarımız izlenir.
Neden olmasın, olabilir.
Öyleyse gidelim mi?
Hadi gidelim.
Aa, Böcük abi.
Efendim?
Baksana şurada oturan kim? Buse Duygu değil mi?
Aynen aynen, evet o. Neden utanıyoruz ki? Gidip konuşalım.
Evet, çok iyi olur. Çok istiyorum onunla tanışmayı.
Hadi gel.
Buse Duygu, merhaba. Merhaba Buse Duygu.
Bizi duymuyor, neden?
Bilmiyorum ki.
Biraz daha bağır istersen, belki bir şey ilgileniyordur.
Buse Duygu, merhaba. Buse Duygu.
Aa, aman tanrım ya, bu kim? Hii, İnanamıyorum, neler olmuş? Alo kız Fadik, ne oldu ya, anlatsana. Aa, öyle mi? Hı, anladım. Tamam, ben fotoğraf çekip atıyorum sana, tamam mı? Instagram'ıma koy. Hadi bay.
Buse Duygu merhaba. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Aa, ne oluyor ya burada? Aa, siz de kimsiniz? Allah'ım ya Rabbim, böyle herkes benimle konuşursa yani ne olacak böyle ya, ben anlamadım. Güvenlik.
Bir dakika. Bir dakika. Ne oluyor burada? Burada ne oluyor? Burada ne olmuş olabilir yani? Şemsiye kafanıza mı düştü? Ne oldu Buse Hanım?
Ya ben sadece fotoğraf çekinmek istemiştim. Çünkü ben Buse Duygu'nun hayranıyım.
Ya kardeşim fotoğraf çekin. Git bak orada park var. Parkta çekin. Ne bileyim işte bak köpek var. Köpek de çekin ama Buse Hanım'la öyle herkes çakınamaz, tamam mı? Ben çekinebiliyor muyum? Ha? Bir saniye.
Şöyle bakın çıkırt. Bakın ben çekinebiliyorum. Evet ben yapabiliyormuşum ama siz yapamazsınız. Ben çünkü güvenliyim. Buranın güvenliyim, tamam mı? Burada sadece YouTuber'lar var. Siz YouTuber'a benzemiyorsunuz.
Ya ama lütfen Buse Duygu bir tane fotoğraf çekinelim.
Ya olmaz kardeşim, olmaz diyor. Bak YouTuber'larla fotoğraf çektirmek istiyorsanız önce benimle çektirmeniz gerekiyor. Ama ben bile sizlerle fotoğraf çekinmem yani kardeşim, anlıyor musun?
Ay ya ben çok üzülmeye başladım şimdi ya. Bari bir fotoğraf çekileyim ben ya.
Hayır Buse Hanım. Hayır, bunu kabul edemeyiz, anlıyor musunuz? Yani burada YouTuber olmayan insan fotoğraf çekemez yani, anlıyor musunuz?
Anlamıyorum.
Ama lütfen sadece bir fotoğraf.
Bakın arkadaşlar, sizi nazikçe uyarmak istiyorum, tamam mı? Bakın bunu görüyor musunuz? Nazik uyarma stilim benim bu.
Maviş gel gidelim, hiç gerek yok. Umduğum gibi bir yer çıkmadı burası. Gidelim istersen.
Tamam, gidelim.
Hadi gel, boş ver.
Buse Duygu, ben senin böyle biri olduğunu düşünmemiştim. Hoşça kal.
Ya canım benim ben çekilmek istiyorum da bu güvenlik saftiği izin vermiyor ki.
Hayır, izin vermiyorum. Yani çekinemezsiniz kardeşim ya. Gidin artık buradan ya. YouTuber'da değilsiniz. Siz, sizin aboneniz bile yok ya. Abone, benim bile abonem var. Kaç abonem var biliyor musunuz? Benim bile beş tane abonem var. Dayım ab- abone oldu. Amcam abone oldu. Hepsi abone oldu bana. Benim aile bana abone olunca ben YouTuber gibi hissediyorum kendimi. YouTuber'da değilsiniz siz.
Bir dakika bir dakika, ben kimim sen biliyor musun?
Kimsin?
Tesisatçıyım.
Tebrik ederim kardeşim. O zaman arkadaşlar size güle güle demek zorundayım. Hadi görüşürüz. Mario Reis'cim sana da görüşürüz diyorum. Hadi bakayım hadi. Kardeşim dükkan önünü kapatmayın, hadi hadi.
İnşallah borularınız patlar da ben size sorarım.
Hoşça kal Buse Duygu.
Görüşmek üzere canım, kendine iyi bak.
Bu YouTuber'lar çok havalı olmuş, görüyorsun değil mi?
Aslında Buse Duygu fotoğraf çekinmek istedi ama güvenlik izin vermedi.
Aslında haklısın ama biraz daha şey yapabilirdi yani, çekineyim falan diyebilirdi bence.
Bilemiyorum ama şu anda büyük hayal kırıklığı içindeyim.
Aynen aynen.
Onu hiç bu kadar yakından görmemiştim.
Ben de.
Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. İşte bugün parka geldim ve parktaki müptezelleri çekiyorum. Evet görüyorsunuz arkamda boş insanlar var. YouTuber bile olamamışlar. Benim şu anda beş abonem vardı. Aha altı oldu vallahi ya. Ne kadar mutluyum ha. Her gün artıyor. Her gün yarım kişi artıyor. İki günde bir kişi oluyor. Üçüncü günde iki kişi çıkıyor. Niye böyle oluyor ya?
Deli mi ne?
Ya bu bile YouTuber olmuş, düşünebiliyor musun?
Biz olmasak mı?
Bilemiyorum. Of ya.
Maviş bu bile YouTuber olduysa kalk gidelim, bir fikrim var. Evet arkadaşlar, YouTuber'ları görüyorsunuz. Bizle hiç muhabbet etmiyorlar ve bizi azarlıyorlar.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Kardeşim böyle bir şey yok ya, Nereden uyduruyorsun bunları ya?
Var var. Maviş'i demin çok kötü azarladın, gördüm.
Azarlamadım ki ben ya. Güvenlik kovdu onu.
Güvenliğe bir şey söyleyebilirdin.
Söyledim.
Söylemedim bence. Biz bunu yayınlayacağız şimdi Maviş'le.
Ana! Ana ne oluyor orada? Bir dakika. Buse Hanım'ın yanına mı geldiniz? Ya siz ne yapıyorsunuz? Burada, abi pardon oturdum. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda videoma hoş geldiniz. Burada Buse Hanım var. Buse Hanım'la video çekinmeye çalışıyorlar şuradakiler. Görüyorsunuz bakın. Anlatmaya gerek yok. Bunlar işte.
Biz de zaten bunları yayınlayacağız ve e, abonemiz artacak zaten.
Ya kardeşim senin yayınladığını ben de yayınlıyorum şu anda. Al ben de seni yayınlayacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz hep abone kasmak için gelmişler.
Benim bir kere iki buçuk tane abonem var.
İki buçuk abone mi? Aa benim beş. Ana benim bir tane abonem kalmış. Sadece kendim aboneyim. Allah'ım niye böyle oldu ya? Aa, bir dakika kalbime bir şey oluyor. Aa çok fena bir şey oluyor kalbime.
Adam gitti ya lan.
Aman tanrım. Adam kalp krizi geçiriyor ya salaklığı yüzünden. Durun ben bir kalp masajı yapayım şuna. Cıptık cıptık cıptık. Evet kendine geliyor musun?
Ay, geldi be. Ay bir geldim gittim. Arkadaşlar görüyorsunuz Buse Duygu beni kurtardı. Lütfen bana abone olun. Ben kurtuldum biraz önce. Buse Duygu beni kurtardı. Teşekkür ederim Buse Duygucuğum. Ana bu videom trend oldu. Vay anasını, bir milyon abone geldi. Hadi ben işi bırakıyorum. Görüşürüz gençler, artık ben zenginim. bir milyon abonem var be.
Adam gitti.
Vay be, adam bir kalp krizi geçirdi diye bir milyon abonesi oldu. Buse Duygu'yla video çekince böyle oluyor demek ki. Böcük abi biz de mi kalp krizi geçirsek? Buse Duygu belki bizi de kurtarırsa bir milyon abonemiz olur.
Olabilir mi dersin?
Bilmem, baksana çok uğurlu geldi.
Arkadaşlar ya tövbe estağfurullah tövbe tövbe ya. Böyle bir şey yok. Sakın kalp krizi falan geçirmeyin. Neyse benim eve gitmem lazım. Hadi çekim alacağım. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Allah!
Ah! Koş, Buse Duygu'ya araba çarptı.
Koş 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 koş.
Ana! Ana arkadaşıma çarptım ya. Kızım niye yollara fırlıyorsun? Manyak.
Allah cezanı vermesin mi ya? Çarptığım an bana.
Ay ne yapacağız arkadaşlar, bir şey söyleyin.
Buse Duygu iyi misin?
Hiç iyi değilim ya Rabbim. Araba çarpınca nasıl iyi olayım ya? Beni hastaneye kaldırmalısınız hemen acilen.
Arkadaşlar hadi onu hastaneye götürelim.
Hadi çabuk çabuk.
Ay çabuk olun. Çok ağrım var çok.
İnşallah bir şey olmaz Buse Duygu'ya.
Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Buse Duygu'ya kan lazım ama maalesef benimki olmuyor. Böcük abi seninki oluyor mu?
Hangi kan grubu lazım?
Maalesef çok ama çok nadir bulunan kan grubu.
Hangisi?
Sıfır şekerli çilek negatif.
Aa, benim kan grubum uyuyor.
Senin kan grubun sıfır şekerli çilek negatif mi?
Evet evet.
Aa tamam süper o zaman, hadi sen kan ver.
Tamam tamam, ben kan veririm tabii ki de.
Maviş sana çok ama çok teşekkür ederim ya. Bana kan vermiştin. Şimdi söyle bakalım. Dile benden ne dilersen.
Ee, şey ben seninle arkadaş olmak istiyorum Buse Duygu.
Tabii ki de canım benim. Tabii ki arkadaş oluyoruz ya. Hayret bir şey var ya. Ayıpsın canım ya.
Arkadaşlar bizler bundan sonra resmen kan arkadaşı olduk be. Siz ne diyorsunuz?
Ben olan biteni hep çektim zaten.
Oo, o zaman akşama süper bir video var.
Aynen aynen.
Buse Duygu ile arkadaş olduğum için çok mutluyum. Çok seviyorum sizi.
O zaman arkadaşlar bundan sonra hep birlikte videolar çekiyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık tabii ki.
Tabii ki de anlaştık. Çekelim videoları ya beraber.
Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yanımızda Buse Duygu, Roblox Kralı ve Böcük abi vardı. Onlara çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.